Herkese merhaba. Bugün sizlere Windows hakkında bilmediğiniz bazı tüyolardan bahsedeceğim. İlk olarak herhangi bir uygulama gerektirmeden e, alarm kurabileceğiniz ve e, takvim oluşturabileceğiniz bir Windows'un kendisinde barındıran bir e, takvim uygulamasını göstereceğim. Bakın buraya mesela ne olsun? Pazar kahvaltısı. E, daha fazla ayrıntıya tıklıyoruz. Mesela pazar günü de seçmemişim. Mesela sabah saat kaç olsun? dokuz, dokuz buçuk olsun mesela. dokuz buçuk ile on buçuk arası. Oluşturduk mesela ama kahvaltı dokuz buçukta yiyeceğiz mesela. dokuzda kahvaltıyı kalkıp kuralım. otuz dakika öncesinden bir anımsatıcı oluşturuyoruz. Ardından kaydete tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi pazar gününe bir kahvaltı oluşturduk. Kahvaltı takvimi. Ee, sıradaki tüyo nasıl S S alınır bunu göstereceğim. Bazılarınız S S almayı bilmiyor klavyeden. Ben bunu göstereceğim. Ee, klavyede F on ikinin sağındaki print screen tuşuna, yani P R T S C tuşuna basıyorsunuz. Bu ekran geliyor gördüğünüz gibi. En soldakine tıklarsanız böyle dikdörtgen bir biçimde istediğiniz bir kesimi alabiliyorsunuz. Şöyle bıraktığımda alıyor bakın. Aldı. Ee, başka şu var. Bunu ya mesela istediğiniz bir küçük bir yer var, onu kesmek, mesela şurayı kesmek istiyorsunuz, şu şekilde alabiliyorsunuz. Bu daha küçük şeyler için, yani ince detaylar için. Bu en öndeki sekmeyi alıyor. Böyle pencere ekran alıntısı. Bir de bu var. Bunu direkt bir, bir saniye yapmadım. Buna tıkladığınızda direkt alıyor gördüğünüz gibi. Tıklıyorsunuz ve buradan şu şekilde kaydedebiliyorsunuz. Ee, siz de benim gibi bir Windows kullanıcısıysanız muhakkak ki arka planda RAM'inizi ve internetinizi tüketen bazı e, uygulamalar vardır. Onları kapatmayı göstereceğim şimdi. Başlata geliyoruz. Buradan ayarlara tıklıyoruz. Gizlilik var. Gizliliğe tıkladıktan sonra biraz aşağı inince arka plan uygulamaları var. Bakın burada kullanmadığınız uygulamaları kapatabilirsiniz. Ben çoğunu kapattım kullanmadığım için bildirim gelmiyor.
Gördüğünüz gibi. Çoğusu kapalı yani. İnternetinizi ve RAM'inizi tüketiyor arka planda açık olması. Bunların işinize gelmediğinizi kendinize göre kişiler, kişiselleştirebilirsiniz. Bu sizin yararınıza olur. Şimdi sırada e, başka bir güzel özellik var. Yine ayarlara giriyoruz başlattan. Bu sefer sisteme geliyoruz. Burada odaklanma yardımı var. Bu büyük ihtimalle sizde kapalı da olacaktır. Bunu yalnızca alarmlara tıklayın. Bu ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Ee, bazen mesela diyelim bir işiniz var. Dikkatinizin dağılmasını istemiyorsunuz ve sürekli bildirim geliyor. Ee, bildirim gelmesini istemiyorsunuz ama aynı zamanda alarm kurmuşsunuz ama alarmın gel gelmesini istiyorsunuz mesela. Alarmın bildirim olarak gelmesini istiyorsunuz ama başka bir bildirim istemiyorsunuz. Rahatsız edilmek istemiyorsunuz. Bunun için yalnızca alarma tıkladığınızda yalnızca alarm gelmiş oluyor. Bu sizin yararınıza oluyor ve. Ee, sıradaki tüyo vereceğim tüyo. Çoklu kopyalama özelliği. Mesela e, herhangi bir yazıyı, herhangi bir fotoğraf kopyaladınız ama daha önce kopyaladığınız şeye ihtiyaç duydunuz. O ihtiyaç duyduğunuz şey nereye gitti? Şimdi bunu onu göstereceğim size. E, tekrar başlattan ayarlara giriyoruz. Sisteme giriyoruz. Pano. Bu sizde emin değilim, tam kapalı olabilir. Bunu açıyorsunuz. Daha sonra kapatıyoruz. Mesela Chrome'a girelim. Bakın yazdık mesela bir şeyler. Bunu aldım, kopyaladım. Sonra adımı yazıyorum mesela. Aldım bunu da kopyaladım. Şimdi bunu kopyaladım. Bunu yapıştırıyor. Demin yazdığım yazı nereye gitti? Bunu göstereceğim. Bakın onu açtıktan sonra Windows artı V tuşunu, hatta yazayım. Bu iki tuşa aynı anda basarsanız, bunu da kopyaladım hatta. Bakın. Windows artı V tuşuna basıyoruz. Bütün kopyalamalarım var burada. Tabi ben e, bilişim okuyorum ve kod yazarken bayağı işime yarıyor bu ama temiz, temiz olsun diye sildim ben bunları. Şu, bunlar videodakiler. Böyle istediğinizi seçip yapıştırabiliyorsunuz. Böyle. Gördüğünüz gibi. Bu da işe yarar bir tüyo. Evet, sıradaki tüyo. Ee, eğer bilgisayara fazla bakıyorsanız veya özellikle geceleri bilgisayara bakıyorsanız bilgisayarınızın e, default hali, yani ana hali genelde e, tema, tema olarak e, beyaz tema oluyor, açık tema oluyor. Gözlerinizin daha az yorulması için e, koyu tema daha iyi tabii ki. Bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim.
Başlattan ayarlara geliyoruz. Kişiselleştirmeye tıklıyoruz. Burada renklere tıklıyoruz. Bu genelde açık olur. Bakın açık olursa böyle ve böyle olur. Gözünüz ağrıyor gördüğünüz gibi. Benim hatta şu anda direktmen ağrımaya başladı gözlerim. Bunu hemen buradan koyuya çekiyoruz. Evet, fark ettiyseniz bir rahatlama gelmiştir <laughs> diye düşünüyorum. Beni bayağı bir rahatlatıyor. Bu da başka bir tüyoydu. Ee, eğer demin gösterdiğim, e, koyu ekran tüyosunu beğenmediyseniz ama yine de gözleriniz ağrıyorsa farklı bir teknik göstereceğim size, e, gözlerinizi ağrımaması için. Önce tekrardan koyu temaya bir geçeyim. Pardon. Tekrardan açık temaya geçtim. Gördüğünüz gibi. Tekrardan ayarlara giriyorum. Sistem zaten monitörde gece ışığı diye bir, e, ayar var burada. Eğer koyu temaya, koyu tema kullanmak istemezseniz, açık tema kullanmak istiyorsanız bu da gözlerinizi ağırmaması için ya da daha az ağrıması için bir, e, Windows'un özelliği, bir tüyosu. Bakın gördüğünüz gibi, pardon, biraz daha rahatlatıyor gözünüzü. Yani bembeyaz değil, beyaza nazaran. Bu da böyle bir tüyoydu. Ee, sıradaki tüyo, e, baş görev, gördüğünüz gibi görev çubuğunda, e, yan yana sıralı olarak dizilmiş bazı uygulamalar var. Bunları illa mouse'a tık tık yapıp yani tıklayıp açmanıza gerek yok. Bu kullanır mısınız bilmiyorum ama illaki kullanacağınız yerler olur. Göstereyim. Windows tuşuna basılı tutup sayılara basarsanız, yani mesela işte PowerPoint bir, e, Excel iki, işte e, Word Office üç gibi, Windows bir, Win iki tuşa basarak Win tuşuna basıyorum ve sarı rakamlara basıyorum. Win üç, gördüğünüz gibi üçüncü sırada Word vardı. Word açıldı gibi, e, böyle açabiliyorsunuz. İlla tıklamanıza gerek yok. Kullanır mısınız bilmiyorum ama mutlaka kullanacağınız yerlerde vardır. Hesap makinesi kullanıyor musunuz? Hesap makinesiyle sadece, e, sayı sayılarla alakalı işlemler yapabildiğinizi biliyorsunuz, sanıyorsunuz. Yani toplama, çıkarma gibisinden. Ama uzunluk, dolar gibi, e, dolar hesaplama gibi, kur hesaplama gibi, döviz hesaplama gibi işlemler de yapabiliyorsunuz. Onu göstereceğim. Başlat hesap makinesi yazıyoruz. Bakın çıktı, daha büyüteyim.
Abi ben de zaten hazırmış. Sizde normalde küçülteyim. Şu gelecek sizin ekranınıza. Ee, buradan normal işte işlemler yapabiliyorsunuz bildiğiniz gibi hesap makinesinden ama gördüğünüz gibi burada e, bilimsel olarak yapabileceğiniz bir sürü şey var. E, uzunluk hesaplama gibi mesela. Bak mesela bir, bir, birçok insan bir santimetrenin bir inçin kaç santimetre olduğunu bilmez. Onlardan biri de benim. iki virgül elli dört santimetreymiş bir inç. Bilmiyordum. Dolar hesaplayalım mesela ya da euro hesaplayalım. Para birimi. Bakın istediğiniz para birimini seçebiliyorsunuz buradan. Mesela euroya hesaplayalım. Bakın burada yazıyor zaten. Güncelleştirmiş olarak her gün yazıyor. bir euro dokuz T L mesela ve şunun güncel, e, güncelleşmiş çekimi bugün al-, altıyı bir geçe. Şu an güncel bu. Eski bir şey değil yani. yetmiş sekiz euro yedi yüz dokuz T L yapıyor mesela. Bakın böyle işlemler de yapabiliyorsunuz hesap makinesinden. Bu da böyleydi. Evet, şimdi sırada, e, bilgisayarınızdaki gereksiz dosyaları, e, otomatik silinmesini sağlayan, e, işlemi göstereceğim. Yine başlatan ayarlara giriyoruz. Sisteme giriyoruz. Buradan depolamaya giriyoruz. E, bende açık, sizde kapalı olabilir. Bende, e, açık önceden. E, ne diyor işte geri dönüş, e, geri dönüşüm kutusuna attığınız şeyleri otuz gün içinde bende, ya bu default hal yani açtığımda böyleydi. E, otuz gün içinde geri dönüşüm kutusuna bıraktığınız şeyler eğer herhangi bir işlem yapmadıysanız içinde siliyor. Bunu ayarlayabiliyorsunuz tabii, yani bir gün, on dört gün, altmış gün var. Ben otuz günü seçtim. Bu da, e, eğer indirdi, indirmeler klasörünüz, yani in-, indirilenleriniz, e, eğer önemli bir şey saklamıyorsanız indirilenleriniz siliniyor. Ya hiçbir zaman bence silinmemeli. Ben böyle tam, e, kullanıyorum ama siz isterseniz buradan yapabiliyorsunuz yani. Bir gün, on dört gün, otuz gün veya altmış günü tercih edebilirsiniz, seçebilirsiniz. E, videonun sonuna geldik. Umarım benim bahsettiğim tüyolardan, e, işinize yarayanları bulabilmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.